Merhabalar, Tadımız Tuzumuz kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Bugün sizlere harika bir tarifim var. Kremalı tart yapacağız. Benim meşhur tart kurabiyemi, tart hamurumu bu sefer kremalı olarak göstereceğim sizlere ve porsiyonluk. Elmalı tartımı daha önce denemediyseniz mutlaka deneyin. Deneyen başka bir tarif denemiyor. Yine o kurabiyenin, tartın hamurunu bu sefer kremalı da uygulayacağız. Harika oluyor böyle kıyır kıyır ve çok hafif. Buyurun yapım aşamasına geçelim. Öncelikle tenceremize 1 su bardağı süt ilave edelim. 200 mililitrelik bardak ile. İçerisine 2 yemek kaşığı şeker, 1 yemek kaşığı nişasta, 1 yemek kaşığı un. Bu karışımı şöyle güzelce bir karıştıralım. Tamamen pürüzsüz olduktan sonra ocağa alalım ve kaynayana kadar karıştırarak pişirelim. Kaynamaya başladıkça yoğun bir kremamız olacak. Bu şekilde olduktan sonra da 1 dakika boyunca pişirelim. İçerisindeki un kokusu tamamen çıksın. Daha hızlı bir şekilde soğuması ve kabuk bağlamadan soğuması için başka bir kaba alıp üzerini streç ile örteceğiz. Şimdi tart hamurumuz için 125 gram tereyağının üzerine 3 yemek kaşığı nişasta ilave ediyoruz. 3 yemek kaşığı pudra şekeri. Kullanmış olduğunuz tereyağı veya margarin mutlaka oda ısısında olmalı. 1 çay bardağı ayçiçek yağı, 1 adet yumurta, yarım çay kaşığı kabartma tozu, 3 yemek kaşığı su, 2 yemek kaşığı sirke, elma veya üzüm sirkesi fark etmez. Elinizde hangisi varsa onu kullanın. Bu karışımı un eklemeden önce şöyle güzelce bir yoğuralım. Birinci bardağa ekliyorum. Ben toplamda 2,5 su bardağına yakın un kullandım. Unun kalitesi unun miktarına göre değişebilir. Kullanacağınız tereyağı veya margarinin su oranı vesaire etkileyebilir. Yumurtanın büyüklüğü küçüklüğü de etkiler. Böyle 2 bardağı tamamını kullandım. Sonra bir yarım bardak daha yanıma un aldım. Yarım bardağın dibinde biraz kaldı. Hepsini kullanmadım. 200 mililitrelik su bardağı kullandım. 100 mililitrelik de çay bardağı kullandım. Ölçüleri ve malzemeleri ayrıntılı bir şekilde aşağıya yazacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Bakın hamur toparlandı. Ele yapışmayan böyle yumuşak bir hamur. Şöyle kıvamını güzelce ayarlayıp sizlere ayrıntılı bir şekilde göstermek istiyorum.
Hamur veya tart hamurunuz, kurabiye hamurunuz vesaire toparlandığında un eklemeyi bırakın ve fazla yoğurmayın. Mayalı hamur gibi fazla yoğrulmayı sevmez. Ve hamurumuz hazır bu şekilde. Ben porsiyonluk yapacağım. Bunu büyük tart kalıbında da yapabilirsiniz tabii ki. Gayet güzel olur. Uygundur büyük kalıplar içinde. Ben porsiyonluk 10 adet bu şekilde mini tart kalıpları almıştım. Tart kalıbını veya işte herhangi bir fırın tepsinizi tart tariflerinde veya kurabiye tariflerinde tabanını yağlamanıza gerek yok. Asla yapışmaz. Hatta kullanmış olduğum kalıp, şu anki kullanmış olduğum porsiyonluk kalıp en kalitesiz, en dandik olanı. Ama videonun sonunda göreceksiniz gayet kolay bir şekilde, pürüzsüz bir şekilde çıkıyor, ayrılıyor. Bu şekilde incecik yaydım. Arkadaşlar tartı ince hamur olursa ben çok seviyorum. Bence öyle güzel oluyor. O yüzden sizler de size göstermiş olduğum gibi incecik yayın arkadaşlar. Bu şekilde. Bakın çok basit. Böyle alıp da işte açalım da içine yerleştirelim gibi uğraşmıyoruz. Elinizle alın, bu şekilde yerleştirin. Kalıptan çok güzel çıkıyor. Tam böyle kalıbın modelini de alıyor. Ve sizi uğraştırmıyor. Görmüş olduğunuz gibi oldukça pratik. Birazcık küçük bir parça hamur kalmıştı. Onları da tırtıl kurabiye aparatı ile sıkarak şekil veriyorum. Fırınımı önceden alt üst ayarda 175 derecede ısıttım. 175-180 fark etmez. Isıtın. Isınmış olan fırına sürün. Mutlaka ısınmış olsun fırın. Ve fırına vermeden önce bu tartların her tarafını çatal ile delikler açın ki kabarmasın. Asla kabarmasını istemiyoruz. Bu yüzden her tarafına bu şekilde delikler açıyoruz. Kenarlarını, ortasına delik açmayan yeri kalmasın arkadaşlar. Her tarafına gezdirin çatalı. Fırından fırına pişme süresi değişir. Lütfen kontrollü olunuz. Gözünüz fırında olsun. 15. dakikadan sonra kontrol edin. Hafif kızardıktan sonra çıkartın. Şimdi kremam tamamen soğudu. Aslında mikser yerine blender kullanırsanız bu krema da çok daha başarılı olur. 200 ml de süt kreması ekliyorum soğuk. Artı 4 yemek kaşığı kadar da tepeli krem şanti ekliyorum.
Bu karışımı şöyle güzelce bir çırpacağım. Söylemiş olduğum gibi mikser değil de rondo ile yaparsanız, çünkü yoğun kıvamlı bir krema yaptık. Krema ve krem şanti ile karışırken de arkadaşlar böyle hafif pütürtüler olabiliyor. Bunu engellemek için blender ile daha başarılı olabilir. Bakın kalıptan çok rahat bir şekilde çıkıyor. Fırından çıkardım ve tamamen soğumasını bekledim. Soğukken kremayı sıkacağız ki bu hamuru yumuşatmasın arkadaşlar. Bu da önemli bir püf nokta. Kremayı eklemeden önce mutlaka tartınız soğumuş olmalı. Görmüş olduğunuz gibi kalıptan da çok kolay bir şekilde çıkıyor. Çok güzel şekil almış. İstediğimiz gibi kabarmamış. Ve bu şekilde güzelce kızarana kadar da fırında tuttum. Çok beyazken çıkarmayın. Böyle kıyır kıyır olması için, lezzetli olması için bu tartın böyle güzelce bir kızarması gerekiyor. Böyle çok hafif böyle pembeleşince çıkarmayın. Sıkma torbasını aldım ben kremayı ama böyle kaşık kaşık koyup düzleştirebilirsiniz. Bu şekilde yapmayı tercih ettim. Ayrıca ben meyve ile süsledim ama sizler üzerine böyle vişne sos hazırlayabilirsiniz. Meyveli bir sos veya çikolatalı bir sos hazırlayabilirsiniz. Hepsine uygundur. Vişneleri ben buzluktan çıkardım çekirdeksiz. Yaban mersini de tazeydi. Bu şekilde süsledim. Şöyle güzel bir mini taze yeşil nane yaprağı da olsa böyle koyardım. Daha da güzel görünürdü. Daha da güzel bir renk verirdi. Ama bu da çok güzel oldu. Taze meyve kullandığım için üzerine pudra şekeri serpiyorum. Hem daha şık görünür hem de meyvelere lezzet katar. Ve tartımız hazır, kremalı tartımız. Gerçekten çok güzel oluyor. Mutlaka deneyin. Çok hafif, böyle ağızda eriyen bir tarif, kıyır kıyır bir tarif. Bu benim tart hamurum çok meşhurdur. Deneyen, bu elmalı tart yapmıştım yıllar öncesinde paylaşmıştım. O tarif deneyen başka tarif denemiyor. Daha önce elmalı tartımı denemediyseniz mutlaka onu da deneyin. Bunu da denedikten sonra eminim favoriniz olacak. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki yeni güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.